Hepinizi selamların en güzeliyle selamlayarak sözlerime başlamak istiyorum. Ekşi Sözlük ekibi şehidimizin babasına, tüm şehitlerimize ve tüm şehitlerimizin ailelerine saygısızlık yaptı. Daha önceki saygısızlıklarla iftiralarda olduğu gibi amaçları Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı ve devlet yönetimini şehit babası üzerinden aciz göstermekti. Onlarca yıldır devlet başkanı Sayın Erdoğan'ı olumsuz göstermeye çalışıyorlar. Onlarca yıldır oğlu Sayın Bilal Erdoğan ve diğer yakınları üzerinden Cumhurbaşkanımız Sayın Erdoğan'ı olumsuz göstermeye çalışıyorlar. Onlarca yıldır iftiralar atmaya ve karalamaya çalışıyorlar. Bütün iftiraları ve karalamaları boşa çıksa da asla vazgeçmiyorlar. Onlarca yıldır Selçuk Bayraktar gibi başarılı üreticileri bile karalamaya çalışarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı başarısız göstermeye çalışıyorlar. Çok şükür halkımızın büyük bir çoğunluğu bunlara asla inanmıyor. Bu dönem saygısızlar ve iftiracılar zirveyi zorluyorlar. Can Ataklı denen gazeteci müsveddesi şehit babasına sen kimsin lan deme cüretini gösterdi. Buradan Can Ataklı'ya soruyorum. Sen kimsin Can Ataklı? Kimsin sen? Ederin kaç para? Bu saygısızlığın, bu terbiyesizliğin cüretini kimlerden alıyorsun? Yine şehit babasının sözleri için Fatih Altaylı denen densiz, çapsız, büyük ihtimalle provokasyon diye yumurtladı. Fatih Altaylı, Gazze için yürüyüş yapan kardeşlerimize Türk askeri için de yürüyüş yapın, ulan alçaklar, ulan şerefsizler diye hakaret ederek terbiyesizlik yaptı. Halbuki o gün Gazze için yürüyen kardeşlerimiz, şehitlerimiz için de şehitler ölmez, vatan bölünmez diye dualar ederek haykırmışlardı. Yani hem Gazze hem de Türkiye için sloganlar atarak destek vermişlerdi. Fatih Altaylı ederini ve lakaplarını bütün dünyaya ilan etmiştir. Fatih Altaylı, uzun süredir yaptığım bütün hakaretleri sana iade ediyorum.
Bütün hakaretlerini mazlumlar adına, millet adına, halkımız adına sana gönderiyorum. Fatih Altaylı, Can Ataklı ve diğer yandaşları provokasyonlardan çok iyi anlıyorlar. Ama şehit babaları ve şehit yakınları gerçekleri haykırıyorlar. Ey Can Ataklı ve Fatih Altaylı gibiler! Ey emperyalist Batı ülkelerinin yerli avukatları! Yeter artık! Düşün milletin yakasından! Düşün bu halkın yakasından! Çünkü milletimizin ve halkımızın gözünden çoktan düştünüz. Rahmetli üstadımız Necip Fazıl düştüğünüz yeri ne güzel tarif etmiş. Siz çukursunuz çukur. En derin çukurun en dibindesiniz. Bu videoyu tevafuk olarak seyreden kıymetli arkadaşlar, bu tip videoların devamını istiyorsanız abone olun. Doğru mesajlar verdiğine inandığınız videoları beğenenler, paylaşanlar ve yorum yapanlar mücadelemize destek vermiş olurlar ve görevlerini de yapmış olurlar.